Merhaba arkadaşlar. Online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Birçok kişi oynuyor arkadaşlar. Çekmiş serisini biz de bir çekelim dedik. Ben, ben uğurlu atışımı yapacağım. Bakın şimdi böyle. Oo beyler. Siz hiç böyle gol atar mıydınız? Bakın şimdi böyle. Beyler şimdi ben usta oynuyorum arkadaşlar. Bunu usta demeyeyim de övmeyeyim de kendime. İyi oynuyorum. Zaten basit golü hemen yedi. Bunlar çok basit abi. <laughs> O adam iki saat kıramadı. Direkt kendimi büyütelim şuradan. Bu arada arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar sezonlar arkadaşlar yani şey arkadaşlar sezonlar bir hafta oluyor arkadaşlar. Biz de o yüzden yani on, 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 o bölümden on tane video çekeceğiz arkadaşlar. Ve şu anda kasıyor biraz. Yani arkadaşlar on tane video çektikten sonra arkadaşlar birinci sezonun finalini yapacağız arkadaşlar. dokuz, onuncu bölüm birinci sezon finalini. Sadece bu Hunger Games arkadaşlar, Hunger Games'i de artık bırak çekmeyeceğim yani arkadaşlar, düzelmiyor. Yani aslında çekeceğim. Hunger Games çekeceğim arkadaşlar. Şuradan bir tane daha kullanalım. Hadi be dayı. Oo, oo. Hadi gel at. At bebişim. Al işte, atamayacağını anlamadın mı sen hala oğlum bana? Sen bana bir daha gol atamazsın, onu bala attın beyler. Ah, Clash of Clans videodan ağırlık vereceğim arkadaşlar ben. Arkadaşlar şimdi biz para biriktireceğiz. En sonunda bir tane karakter alacağız arkadaşlar. Ne alacağız? Arda Turan almayacağız. Kız alacağız. Ben karı tipi alacağım. Ben karıyım. Ben tam bir karıyım. Falan. Beyler beş beş ben bu maçı alacağım. Ben bu maçı alacağım. Dedim. Arkadaşlar bizim Berkay vardı bir kere arkadaşlar. O da Hero Berkay, onu da ekleyebilirsiniz. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar, o bir kere resmen <laughs> beni ona bir yenmişti. Yani onunla beraber kafa topu videoları da çekeceğiz. Arkadaşlar. Yani belki Skype'tan da çekebiliriz. Beyler son saniye golü ama ya. Manyak bir goldü arkadaşlar.
Aha, boş ver kanka. Tamam. Bunlar resme. Bu sezondan birinci ol. Birinciye bakalım. O adamın tipi yakıyor arkadaşlar. Ben şimdi size alacağım futbolcuyu göstereyim. Biliyorsan bunu. Bir sürü şey gelmiş lan. Bunlar ne? Bu kim lan? Eto'ya benziyor ya bu. <laughs> Ronnie nerede o görsem tanırım. Bu İbrahimovic miydi lan? Neyse artık bunu bilmiyorum adını. Bu Neymar. Neymar'ı alamayı düşünebilirim. Neymar'ı alabilirim. Bunu belki alırım. Bu abi Ronaldo mu? Bu Ronaldo mu bilmiyorum. Bu kim abi? Bu Ronaldo. Aha bu Turgut Reis. Aha da Turgut Reis. Beyler bu Ronaldo, bu Ronaldo. Bence beyler bu Ronaldo. Yok bu şey mi arkadaşlar ya? Bu bunu bana ismini yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu galiba şey. Beyler bu neydi abi onun? Ronaldinho mu? Bu Messi galiba. Evet Messi, bu Ronaldo o zaman. Bu Turgut Reis zaten. Bunu bilmiyorum. <laughs> Biliyordum, unuttum. Ya da belki şu maskeden alırız biriktirip ama yüz bin abi. Takviye de yapabiliriz herhalde para olarak. Ben bundan alacağım. Ya ben size baştan söyleyeyim arkadaşlar ne alacağımı size. Baştan söyleyeyim. Buradan geleceğim, geleceğim, geleceğim. Buradan Neymar'ı alacağım aga. Ben Neymar'ı alacağım, bana ne? Neymar benim. Ben Neymar'ı alacağım aga. Ben Neymar benimdir. Oradan Neymar'ı alacağım. Maske almayacağım. Forma olarak şunu alacağım ben. Abi bunlar acayip ucuz ha. Ben abi forma olarak şunu alacağım ben. Bunu alacağım ben forma olarak otuz bine. Para çektiğim zaman arkadaşlar belki çekebilirim. Ayakkabı olarak da Nike alacağım ben. Nike almayacağım. Terlik alacağım falan. <laughs> Çok komik olur da. Topuklu mu alsam acaba? Şunlardan alayım belki Adidas vay. <laughs> Çorap. Falan dikenli ayakkabı mı olur?
Bunu alacağım ayakkabı. Şapka almayacağım. Gözlük, gözlük alacağım beyler. Gözlük. En iyi gözlüğü ver lan bana. Opa. Oh, yok yok yok. Bizim burada reis var. Bu Robin şey değil mi? Oyun. Cyborg, Cyborg bir tane vardı hatta X-Men. Artık ay. <laughs> Hadi gece. Gözlük bunu alacağım. Buyruk, buyruk alsak mı ya? Buyruk değil de bir de şu kanattan alırım, o kadar basit arkadaşlar. Neyse zaten videonun yarısını ne alacağımla konuştuk. Şimdi birazcık maç yapma zamanı. Oo, Azerbaycanlı reis. Ne yapıyorsun? Ben şimdi bir şu ters yönü kullandım bakalım arkadaşlar. Ben bunu şey zamanla oynarım. Hani böyle karakter seçebiliyordun ya. Çok güzeldi o anlar ya. Bence yenisi kötü olmuş. Adam ileri bastığı zaman geri götürüyor arkadaşlar. Anam. Oğlum sen beni mi yeneceksin oğlum? Amatör. İşte amatör. Bu amatör abi. Bu, oğlum bu amatör lan, bu amatör. Bu amatör. Bu çok amatör. Valla valla. Bakın beyler şimdi topu nasıl çeviriyorum. <laughs> Hadi lan. Oğlum ben ona bir bitirmem lazım abi. Ben böyle bir amatöre zaten yeni bir gol yemem bile aptallık. Ben bunu ona bir bitireceğim kardeş. Neyse. İnşallah şu Neymar'ı alacağız abi ya. Hayalimdeki karakter. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim bolcu Neymar, tabii ki de Neymar. Hay abi ya, ben bunda bu kadar gol yiyemem ki. Hem ki var ya beyler. Birinci olmuştum sıralamada. Siz neyin kafasındasınız? Oyunun ilk sezonunda. Şeyde ya. Hani oyun güncellendiği zaman ilk şeyinde birinci olmuştum ben. Siz hala neyin kafasındasınız oğlum? Siz yokken biz vardık lan. Siz yokken biz vardık. Ananı sikeyim, babanı sikeyim, dayının göt deliklerini sikeyim, toş. Toşbiklerini sikeyim ananın. Ananın götüne sok. Al topu ananın götüne, ana da anatı sok. Oy. Nasıl soktum ama götüne. Beğendin mi bebeğim? Gel biraz daha sokayım. Ananın düşmanlarını sikeyim.
Boku alırsın sen beni. Hadi gel lan yiyorsa bir maç daha lan. Ah yemez tabi. Sen de o götü var mı? Sen de o götü olacak da ben de göreceğim. Neyse beyler. İnşallah hayalimdeki karakterli bir adam çıkar. Siktir lan. Ee, adam, adam iki yüz elli iki. Ee, Büyük kale alayım bir. Adam kalesini büyütmek istiyorum arkadaşlar. Neyse. Son. Hurra! Ananı, ananı ben, ben harbi sabrıyım abi. Abi ben harbi sabrıyım lan. Lan ben sabrıyım. Sabrili. Abi ben ha za abi adam anca böyle kazanır zaten. Ben bunun gibi bebeleri çok gördüm, çok yendim ama harbi sabrilik yaptım. Senin be gibi bebele oyunun ilk çıktığı zamanlar gördük lan. Ama oyunun ilk oynuyor. Var ya, ben bu oyunda ilk onuncu indirmeyi yapmış adamım. Yani ilk çıktığı zaman ilk onuncu indirmeyi yaptım ben. onuncu indirme. Baktığım zaman dokuz indirme yazıyordu. Herkes bakayım yeni oyun derken hop diye indirdim, beğendim oyunu, oynadım. Belli bir süre bıraktım tabi. Yoğun işlerim oldu.
Yani insan oynamadığı zaman unutuyor abi oyunu. Ben şu an normalde elim çok alışmıştı bakın. Bu ses nereden geliyor derseniz tabletten geliyor. Gibiyim. Sağ sol yukarı aşağı. Aklıma Dragon Ball geldi. Ya, aklıma Naruto geldi.
Naruto videolarını da çekeceğiz inşallah. Wolf Team bekleyen. Wolf Team çekmeyeceğim arkadaşlar. Aslında çekecektim. Belki yine çekebilirim ama. Niye arkadaşlar?
Oha abi ya.
on saniye diyelim şuna. Gol yedi. Kanka ben kaybettim galiba bu maçı.
Ama abi ben kaybedemem. Ama, ama ben kaybedemem. Ben kaybedemem. Ben ölümsüzüm. My name is ölümsüz. My name is Levent.
Onca resmen aradı. Bu ne lan? Hadi lan. Böyle adamla beraber aldık taş. Neyse beyler. Hmm. Neyse arkadaşlar, şimdi buraya gelelim. Promosyona yazalım. Yazalım. Yazdığınız zaman size şuradan bok veriyor. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.